Düşünün, bir imparatorluğun kalbi olan bir şehir, kendi cumhuriyeti tarafından ekonomik olarak nasıl kenara itiliyor ve sonra, on yıllar sonra tacını nasıl geri alıyor? İşte bu incelemede İstanbul'un bu inişli çıkışlı, dramatik ekonomik yolculuğuna hep birlikte tanıklık edeceğiz. Şöyle bir bin dokuz yüz yirmilerin başına gidelim. Türkiye Cumhuriyeti daha yeni kurulmuş. İstanbul eski imparatorluk başkenti. Ekonomisi tabii yıllarca süren savaşlarla sarsılmış ama yine de hala ülkenin en gelişmiş bölgesi. Ancak bu miras hiç de göründüğü gibi basit değil, oldukça karmaşık bir yapıya sahip. Peki işte bu noktada akla şu can alıcı soru geliyor. Madem İstanbul bu kadar büyük bir ekonomik güçtü, bu kadar değerli bir varlıktı, yeni cumhuriyet neden ona sırtını döndü ki? İşte bu soru bütün anlatımımızın temelini oluşturuyor. Gelin hikayemizin ilk kısmına dalalım ve yeni cumhuriyetin İstanbul'da nasıl bir ekonomi devraldığına bakalım. Adına kırık bir miras dememizin bir sebebi var çünkü bu miras göründüğünden çok daha farklıydı. Evet, kağıt üzerinde İstanbul ticaretin merkezi. Ama işin aslına bakınca bu ticaretin dizginleri hiç de Türklerin elinde değilmiş. Şehrin en önemli, en kilit sektörleri ezici bir çoğunlukla Türk olmayan azınlıklar ve yabancı şirketler tarafından yönetiliyordu. Şu grafiğe bir bakın, rakamlar gerçekten de inanılmaz. Ekonomik dengesizliğin ne kadar derin olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Şehrin bütün uluslararası ticaretinin sadece ve sadece yüzde dördü Türk Müslümanların elinde. Geri kalan o devasa yüzde doksan altılık pay var ya, işte o tamamen başka gruplara ait. Ve bu durum sadece ithalat ihracatla da sınırlı değil. Mesela finansın kalbi olan borsaya bakalım, simsarların yüzde doksan beşi Türk değil. Bankacılık sektörü deseniz neredeyse tamamen yabancıların ya da azınlıkların elinde. Hatta durun, daha da ilginci var. Her gün kullandığımız gaz, elektrik, tramvay gibi hizmetler bile yabancı şirketlerin kontrolündeydi. Bütün bunların üstüne bir de altyapı sorunlarını ekleyin. Mesela Avrupa'dan gönderilen bir telgrafın İstanbul'a ulaşması bir haftayı bulabiliyormuş. İşte kaynakta geçen şu söz durumu mükemmel özetliyor. Bu şartlar altında uluslararası ticaret yapmak, uçağın karşısında deve kullanmak gibi bir şey. Ve işte tam da bu noktada anlatımızın ana çatışmasına, yani işin düğüm noktasına geliyoruz. Yeni hükümet rotayı bilinçli bir şekilde İstanbul'dan alıp yeni başkent Ankara'ya ve Anadolu'ya çeviriyor. Bu tamamen ideolojik bir tercihti. Ankara, yeni yönetimin gözünde geleceğin ta kendisiydi, yeni ulusun sembolü. İstanbul ise Eh, o geçmişi, yani Osmanlı'yı temsil ediyordu. Bu yüzden de ne kadar devlet yatırımı, ne kadar teşvik varsa hepsi bilinçli bir şekilde İstanbul'dan alınıp Ankara'ya ve Anadolu'nun diğer şehirlerine kaydırıldı. Bu öyle lafta kalmış bir şey de değil, bakın somut adımlara. Mesela Cumhurbaşkanı Atatürk tam sekiz yıl boyunca bin dokuz yüz on dokuzdan bin dokuz yüz yirmi yediye kadar şehre adımını bile atmamış. Piyasaya sürülen ilk paralara bir bakın, üstünde Ankara var, Anadolu var ama İstanbul'dan bir iz bile yok. Yeni kurulan bütün o önemli devlet bankaları, sanayi tesisleri, hepsinin merkezi Ankara olarak seçildi. Yani anlayacağınız İstanbul resmen ve bilinçli olarak geri plana itildi. Peki bütün bu politikaların gerçek hayattaki yansıması ne oldu? İşte rakamlar her şeyi anlatıyor. Sadece sekiz yıllık bir sürede Ankara'nın nüfusu yüzde altmış altı gibi inanılmaz bir oranda fırlarken koskoca İstanbul sadece yüzde beş büyüyebilmiş. Bütün kaynaklar, bütün insanlar yeni merkeze akarken eski başkent adeta olduğu yerde sayıyordu. Peki İstanbul'un bu sönükleştiği dönemde Türkiye ekonomisine hangi fikir hakimdi? İşte bu döneme damgasını vuran kavram devletçilikti ya da o zamanki adıyla etatizm. Şimdi bu dönemi biraz daha yakından inceleyelim. Devletçilik ne demek? En basit haliyle ekonominin direksiyonunda tamamen devletin oturduğu bir sistem. Amaç ne? Sıfırdan bir ulusal sanayi kurmak. Peki bu sanayinin merkezi neresi olacak? Kesinlikle İstanbul değil, Anadolu. Devlet de bu politikayı hayata geçirmek için kolları sıvadı. Anadolu'nun dört bir yanına şeker, tekstil, çimento fabrikaları kurulmaya başlandı. Bu bir yandan tabii ki Anadolu'yu kalkındırma amacı taşıyordu ama madalyonun diğer yüzünde İstanbul'un var olan sanayi potansiyelinin bilinçli bir şekilde göz ardı edilmesi vardı. Peki bu politikaların bir de insani boyutu vardı, değil mi? Şimdi gelin rotamızı biraz da bu devlet merkezli sistemin içinde kendi hayallerinin peşinden koşan ama sürekli engellerle karşılaşan öncü girişimcilere çevirelim. Bu hikayeler arasında belki de en bilineni, en dokunaklı olanı bir havacılık sevdalısı olan Vecihi Hürkuş'un hikayesi. Onun yaşadıkları o dönemde özel bir girişimci olmanın ne kadar zor olduğunu, nasıl bürokratik duvarlara çarptığını çok net bir şekilde gösteriyor. Düşünün, Hürkuş kendi çabalarıyla bir uçak yapıyor ve uçuş izni için devlete başvuruyor. Gelen cevap gerçekten akıl alır gibi değil. Uçağın teknik özelliklerini denetleyecek kimsemiz yok. Yani devlet bir yandan yenilik yapın derken diğer yandan yapılan yeniliği ölçecek bir uzmana bile sahip değil. Peki Hürkuş pes ediyor mu? Hayır. Ama sertifikayı alabilmek için geçtiği yollara bir bakın. Önce uçağını Türkiye'de söküyor, sonra parçaları trenle ta Çekoslovakya'ya yolluyor. Orada uçağı tekrar birleştirip yabancı bir ülkeden sertifikasını alıyor ve ancak ondan sonra uçağıyla vatanına geri dönebiliyor.
Bu resmen devletin kendi vatandaşının önüne nasıl set çektiğinin trajikomik bir örneği. Ve sanmayın ki bu tek bir örnek. Bir başka kahraman Nuri Demirağ. Türkiye'nin ilk özel uçak fabrikasını kuruyor. Ama ne oluyor? Devlet siparişleri bir anda iptal ediliyor, ihracat yapması engelleniyor ve o devasa fabrika, o büyük hayal daha başlamadan bitiyor. Bu zihniyet sadece girişimcileri değil, aslında ülkenin kendi potansiyelini de boğuyordu. Ve şimdi takvim yapraklarını hızla ileri sarıyoruz ve bin dokuz yüz seksene geliyoruz. Türkiye ekonomisinde her şeyi değiştirecek o büyük dönüm noktasına. İşte bu tarih İstanbul'un küllerinden yeniden doğuşunun başlangıcı oldu. Ve değişim gerçekten de baş döndürücü bir hızla geldi. bin dokuz yüz seksende alınan yirmi dört Ocak kararlarıyla o eski devletçi sistem yerle bir edildi. Kapılar piyasa ekonomisine sonuna kadar açıldı. Hemen bir yıl sonra modern bir finans sisteminin temellerini atan Sermaye Piyasası Kanunu çıktı. Ve nihayet bin dokuz yüz seksen altıda İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nın yeniden açılmasıyla birlikte İstanbul ekonomik tacını tartışmasız bir şekilde geri aldı. Bu değişimin ne kadar güçlü olduğunun kanıtı mı? İşte size tek bir rakam. Bugün Türkiye'deki yabancı sermayeli şirketlerin yaklaşık yüzde altmışının merkezi İstanbul. Şehir, on yıllar sonra uluslararası iş ve finans dünyası için yeniden vazgeçilmez bir merkez haline geldi. Böylece İstanbul'un yarım kalan hikayesi tamamlanmış oldu. Şehrin bu modern başarısı aslında bir zamanlar Osmanlı finansının kalbinin attığı o tarihsel köklerine geri dönmesiyle mümkün oldu. O büyük potansiyel nihayet serbest kalmıştı. Bu inceleme boyunca gördük ki İstanbul'un geçtiğimiz yüzyılına siyaset yön verdi. Siyasi kararlar ekonomiyi şekillendirdi. Peki önümüzdeki yüzyılda ne olacak? Şehrin kaderini yine siyaset mi belirleyecek yoksa bu defa küresel ekonomik rüzgarlar mı daha güçlü esecek? İşte bu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.